Doğum yeri bu köydür. Babam nerede gelmiş onu bilmiyorum. Lakin doğum burası.
Kaç kardeşsiniz?
İki kardeşlik.
Anne baba neyle uğraşırdı? Ne iş yaparlar?
Onlar rehberlik yapıyor kızım, rehberlik yapıyordu. İşte davar besliyordu. O işte odur.
Peki sen nasıl bir çocukluk geçirdin? Okula gittin mi?
Okula gitmedim.
Hiç gitmedin mi?
Bizim o zaman okul yok bizim zamanda. Okul yoktu, gitmedim. Davar besliyorduk, işte çobanlık yapıyorduk alan doğrusu. Ha.
Çok küçük yaşlarda mı başladın çobanlığa? Kaç yaşındaydın çobanlığa gittiğinde?
Yok yok. O aklıma gelmiyor daha kızım, ben onu ne söyleyeyim. Ben işte gözümü açtım, biraz ayağa kalktım. Davarın kuzuların peşinde. Bu davara gitmiyor, bu kuzulara, ufak davara. Onlara gidiyorum. Ondan sonra başladım çöte alıştım. Gittim demir yolunda çalıştım. Evet, kara yolunda çalıştım. Madende çalıştım. İşte emekli oldum gittim.
Peki anne babayla birlikte hep beraber yaşıyordunuz. İki kardeş.
Ha, o zaman beraberdik. Nasıl ki evlendim, anam bir sene yanında kaldı. Bırakmadı. Dövüştüler. Onu bıraktım.
Peki madende okul yok muydu? Oraya gitmek istemedin.
Daha madende vardı, fakirlik vardı. Para vardı gidecek. Şimdiki zaman.
Yoksulluk yüzünden mi okuyamadın?
He?
Yoksulluk yüzünden mi okuyamadın?
Kesinlikle gitmedim, asas gitmedim. Okula gitmedim. Ha.
Hiç istemedin mi? Annene babana söylemedin mi ben okumak istiyorum diye?
Söyledik. Yoktu, kuvvet yoktu. Kıştı burada kezine kadar. Ya nasıl gidiyor geri? Bu servis yoktu, bir şey yoktu o zaman. Ha.
Peki gençlik yıllarına kadar köydeydin, hep çalıştın.
Ha. Ondan sonra bu iş oldum.
Sonra askere mi gittin?
He?
Asker.
Askere gittim, geldim. Askerde evlendim birinci karı. Askerde geldim, baktım idare etmiyorlar anamla. Onu bıraktım. Gittim, bir zaman çalıştım, bir tane daha buldum. O da idare etmedi. Ondan sonra diğerleri yağdık, ayrıldım. Ayrıldım. İşte Cenab-ı Allah bırakmadı. Bir tane de işte 5 tane çocuğumu, 6 tane çocuğum dünyaya geldi. O diğerleri çocuğum çocuk yoktu. Hah.
Peki niye öyle acele ettin, askere gitmeden evlendin? Kaç yaşındaydın evlendiğinde?
Ya. Ben yaşı bilmiyordum. Demir yolunda tren sene 54 kaç yıl sene kapandı bizim istasyonda.
Oradan sonra gittim Demiryol'da köyüm haberine çalıştım. Yaşım küçüktü. Muhtar dedi köyüm haberi yapın. Dedi gelsin istasyonda çalışsın trende. Gittik kar atlıyorduk trene. Bu su döküyorduk. 20 gün orada çalıştım. Ondan sonra çıktım geldim. Baktım çavuş dedi ki babam yeni şey kaynıydı. Yani o çavuşun yanındaydı. Dedi dayı dedi bu sende kuvvetlidir dedi. Sen bunu asker yap bak. Dedi sende fazla çalışıyor. Dedi ya askere gidiyor. Dedi bugün asker yaptı. Dedi buyur ben sana laf diyorum. Zaman olur sana lazım olur. Vallahi paydos oldu. Beni madene götürdü. Dilekçeyi verdi. Hakim dedi oğlum dedi seni asker ederim. Babam dedi gönder. Dedi şimdi bugün getirmişsin gönder. Peki ismimi yazdı. Dedi iki tane de şahit bul. Şahitlerin ismi de yazdı. Geldi. 2 ay sonra baktım cep geldi. Dedi hadi madene. Girdik madene, mahkemeye girdik. Hakim işlere sonra o adamlara sonra. Dedi bu kaç yaşında dedi. Dedi hakim bey dedi. Daha büyüktüm daha tam kuvvet yerindeydi. Vallahi baktım o dedi hakim bey dedi. Onunla kızım bir yaşta bir günde dünyaya geldi. Dedi kızım evlenmiş çok çocuk sahibi olmuş. Bu da boş geziyor. O bir de Zülkif Aslan vardı. Aydın'ın babası, Aydın Aslan'ın babası. Ondan sordu. Dedi o madende oturuyordu. Dedi sen nerede bilirsin? Dedi evimiz birdir, kökümüz birdir dedi. Bizim odada kışın Şubat ayında dedi dünyaya geldi. Bu kadar. Dedi doğrudur. O valla yazdı. Hoş. Nüfus mamura çağırdı. Dedi bunu kaça yazak? Dedi valla sen bilirsin dedi hesaba getir. O baktılar baktılar dedi 36 yazalım. 36 yazdı. O kapadı dedi git dedi ne zaman kağıtın çıktı gel askere git. Geldim 3 ay kaldı beni asker yaptı. Ha bu kadar bilirim bu kızım.
Ama sen öncesinde evlendin.
Ha onda bile bir sefer.
Peki neden öyle erken evlendin? Niye o küçük yaşta evlendin?
Ya anam tekti, kimse yoktu. Davarımız vardı. Rehberlik yapıyordu. İşte o sebeple. Ya.
Baban mı evlendirdi, evlen dedi sana?
He? Ha, babam.
Baban mı evlendi?
Gitti mi peki şey? Sen gördün mü eşini falan öncesinde yoksa alıp eve getirdiler.
Vallahi yok, eskiden böyle görmüyor, eskiden görüyor. Ancak eve geliyordu, yüzünü görürdük. O şekilde.
Sonra sen askere gittin.
Ha, askere gittim.
Kaç yıl askerlik yaptın?
İki sene yaptım. Bizim zamanda iki sene.
Sonra döndükten sonra hanımı boşadın mı?
Ha, geldim boşattım.
Kaç çocuk vardı ondan?
Çocuk yoktu. Çocuk yoktu.
Niye boşandınız?
Resmi nikah da yoktu. İşte iman nikahsıydı. Ha, hükümete girmemişti. O şekilde boş kağıtını gönderdim. Temizledik. O bir
Neden boşadın peki?
anamla idare etmiyordu.
Senle idare ediyor muydu peki?
Ben anam babamı kırmadım. Ya.
Seviyor muydun peki?
He?
Seviyor muydun?
Ha. Anam babana kırmadım.
Seve seve hanımı gönderdin babasının evine.
Ha. Gönderdim.
Peki sonradan onun ailesi sana karşı çıkmadı mı? Niye boşuyorsun diye?
Yok.
Hiçbir şey demedi.
Bir şey değil. O da analığı yoktu, analıktı. Anası yoktu kızın. Ha.
Üzüldün mü peki gönderin?
Vallahi ben üzülmedim. O git mahkemede çıktık. O da tam oraya geldi. O zaman o üzüldü.
Yapma etme demedi mi sana?
Yok.
Hiçbir şey demedi.
Bir şey demedi. Kalk söyle dedi, yok.
Sonrasında kaç sene bekar dolaştın?
Oğlum bekar çok kalmadım. Arada 2 ay geçme getirdim.
Kim buldu onu?
Yine anam babam buldu. Dedi falan kesin kızı var. Dedim siz beğenmişsin, ben de beğenmişim.
Gidip görmek istemedin mi?
Yok. Gitmedi. O gelir onların evini görürdü, onlar da gelip bize evi görürdü. O kadar, başka bir şey yoktu.
Düğün de yapılmıyordu şimdiki.
Yok, düğün yok, öyle düğün müğün yok.
Kızı gidip babasının evinden alıp getiriyordunuz.
Ha, giderdi işte 2 kişi, 3 kişi gider getirir hayvanla. Ha. Ya.
Sonra onunla birlikte kaç yıl evli kaldınız?
Onu çok almadık. Bir yarım ay, 1,5 ay, 2,5 ay öyle bir şeydi.
O kadar kısa.
Ha.
Çocuk da yok tabii.
Çocuk da yoktu.
O da mı annenle kavga ediyor diye?
Tabii idare etmedi. O da anam beğenmedi dedi. Ben hatta dedim sen beğendin getirdin, ben de karışmam.
E peki sen annene sormadın mı? Bu kadınların hepsi seninle problem yaşıyor. Belki hata sendedir diye.
Yok. Onu yapmadık. Anam ki beğenmedi, anam tersi. Anam beğenmedi, ben onu kırmadım. Anam babamı kırmadım.
Ama yanlış değil mi?
Yanlış manışı oldu. Yanlış manışı.
Mesela hep bütün gelinlerle annen geçinemedi.
Ha. Ama bu diğerleri de ben kendim götürdüm, nişanımı koydum, indirdim.
Dedi sen niye kime istiyorsun dedim, karışma istiyorum bak. Kaka doğru söylüyor ki herkes şey olsun. Dedim karışma istiyorum. Bir halam vardı, onunla beraber gitti. Onu gelinin başıydı. O bana yardımcı oldu ha. Vallahi oturduk. Dedi kadar olmuş olur, olmasa dedi, ne yapar? Dedi ya kimdir? Dedi işte benim kardeşimin oğludur. O ara geldik sabah, dedi ya sabahına gelini görsün. Kadın ben istediğim kız. Getirdi bana su döktü, eli yüzümü yıkadım, koydu bana verdi. İşte ben de aşağıda ayakta tuttum başa kadar.
İnceledin.
Aha. O kızın babası şeydi. Valla geldik. Halam geldi dedi, şey kimse yoktu odada. Kış. Dedi nasıl oldu? Dedim valla verse, dedim beğenmişim. Vermese ne dedim? Geldi dedi tamam tamam dedi ben yaparım. Çıktım geldim. Eve dedi nişanı getir. Dedi o halam da dedi nişan bende, ben nişanımı beraber getirmişim. Dedi sizin enişten bu gelen adamdı. Dedi sen niye doğru söyleme? Dedi ben ya hata yaptım dedi işte. O şekilde onu ele getirdim.
Kandırdın yani.
Heh. O şekilde ele getirdim. Onda bir çocuk dünyaya geldi. Bu bir sene kaldı. Çocuk dünyaya geldi, getirdi. Boşalttığı zaman resmi nikah yok diye. Getirdi buraya. Yok gitti babasına ve orada hasta oldu. Geldi çocuğu benim üstüme attı. Buraya çocuğu geldi, 2 ay besledim çocuğu. Anam besledi. Öldü. O öyle gitti. O diğerleri işte, ha bu son ki getirdim bu çocuklarım şimdi oğullarım var. Onun 5 tane 6 çocuklarım var. Hep bir karıdadır. O bir karıda dünyaya geldi öldü.
Çocuk da mı öldü sonradan?
He?
Çocuk da mı öldü sonra?
Çocuk öldü ya. Çocuk öldü. Anam öyle bir mesela davar sütüne olur mu? Böyle meme bir şey yoktu. O zaman öyleydi.
Peki ne kadar bekar kaldın? İkinci hanım vefat ettikten sonra?
O ne? Valla bir şey kalmadı. İkinci, üçüncü, dördüncü gittim işte. Elazığ'a geldim dedi falan yerde bir kız var. Gittik, beğendik, o da doldu.
Ona doğruyu söyledin mi?
He?
Ona doğru.
Zaten göz göre o da doldu, ben de doldum. Ne söyleyeyim ki desem ki yalan yok ki.
Ama üçüncüde kandırmışsın ya, o yüzden.
O biri karşısında, dördüncü karşısında. Bu biri getirdik.
Valla dedi benim de bir çocuğum var dedi, kızım var dedi. Getir o beraber getir dedim, getir dedim. Zaten benim çocuklarım daha yok, hep ayırmışlar dedim. Gel. Ya da sonra o çocuk gitti nenesinin gile, o kaldı. O da bir gitti bir geldi, tektik, ben o tektik. Gitti geldi sonra burada oturduk. Akşamüstü gitti çeşmede su getire. Geldi buraya. Boy oğlum dedi. Baba dedi biraz taş var kapının önünde dedi. Ver ben bir duvar yaparım. Dedim oğlum ben taş getirem sana verem dedim. Vermiyorum. O dedi. Baki dedi gel. Oğlum Baki dedi. Baki gel. Ben veririm dedi o vermezsen. Demesine orada oturdu. Bir de bir çöktü. O öyle gitti. Başka bir şey yok.
Sonra 5. hanımı.
O kız gitti anası, nenesi göre, o gitti. Sağa sola baktım, daha kimse bilemedi. Ben de öyle kaldım.
Peki yine evlenmek istedin mi?
İstedim, yok, gelmediler. Ondan sonra bu gelin vardı bu okulda. O okulda çıktı, hep tek kaldım. Geldi ya beni besledi. İşte ben de onları beslerim. Oturuyoruz.
Yalnızlık zor mu?
He?
Yalnızlık şimdi zor mu?
Yok yok.
Rahat mısın?
Her rahat. İşte ne var biraz o gün burada düştüm. Kolum kırıldı. Gittim 45 gün kolun önünde çektim işte. Ha şimdi bunda aşağı takatım yok. Bunda aşağı, dizde aşağı takatım yok. Canım rahattır. Yemeğimi yerim. Lakin edemem gezem. Ama
Peki en çok hangi hanımı sevdin?
en son bunu onun nene, torunumun nenesini sevdim.
Sonuncusu, beşincisi, dördüncü.
Dördüncünü. Ya. Çünkü o çok emek etti. Geldik burada davar kurduk. Emekli olduk. Davar kurduk. Çobanlık yaptım. 8 sene çobanlık yaptım. Ondan sonra karı hasta ki öldü. Bunun nenesi ki hasta öldü. Tek kaldım. Ha bu çocuğumu getirdim buraya işte. Ben hem besliyorum şey diyor.
Peki Ahmet amca bu evlendin ya 5 tane hanımla. Başlık parası veriyor muydunuz?
Ya o boşluk parası nedir? Bir kilo pasila, bir buğday işte onu bir de iki davar verirdik o di.
Yokluk var diyorsun. O yoklukta nasıl
Sen onlara da olurluk vardı bende. Tek değil, bende vardı, bunlarda yoktu, o şey onu verirdik.
Öyle tamam geçiriyordun hanımı.
Ha, ha.
Peki pişman oldun mu hiç gönderdiğin hanımlar için?
Yok ben ne bileyim ona benim daha ona kendi evine girdim, ben evimden ben ne bileyim.
Ama şimdi mesela şimdi oturup hiç hesap yap.
Valla hiç benim umurumda değildi. Çünkü babam demiş 12 sefer seneye verdiririm. Daha ben şey düşünürdüm. Niye üzüleyim daha?
Baban kaç defa evlendi?
Ben babam ne bileyim ki kaç sefer evlendi be. Ben babamı görme.
O da mı çok evlendi?
Yok, o bir sefer evlenmişti. Lakin ben ne bileyim kaç yaşındaydı evlendi. Ha.
Ya, tek annem vardı ama yani.
Ha, tek anam vardı.
Üvey anne falan yok.
Yok, iki kardeş, iki kardeş, iki bacıydık.
Peki baban niye öyle?
Bir de kız kardeşlerim iki tane de vardı, dört kişiydik. Daha diğerleri ölmüş ölmemiş onları bilmiyorum.
Peki diğer kardeşin de senin gibi çok evlendi mi yoksa bir tek sen?
Yok, o bir sefer evlendi. O bir sefer evlendi.
Hiç pişmanlık duymadın yani.
Ha.
Bıraktın geldin hanımları.
Ha.
Peki ne iş yapardın? Nasıl geçimini sağlardın?
Nasıl?
Hayat nasıl geçerdi gençken?
Evet işte, davarlar rehberlik mi yapıyorduk? Başka bir şey yoktu. İş elim nasıl iş çıktı? Bu sefer Kıbrıs'a çıktım, sağa sola çalıştım. 10 sene demir yolunda çalıştım. 15 tane şeyde, 5 tane şeyde çalıştım, fabrikada çalıştım. 15 sene. O işte. Karayolunda çalıştım bir sene. O.
Anne babaya da mı sen baktın?
Ha. O beraberdik, o zaman beraberdik.
Beraber kaldın.
Ha. Bunun nenesini nasıl getirdim? Baktım yine hırcır ediyor. Bu sefer akıl başıma geldi. Ayırdım.
Anladın ama annende suç var değil mi?
Tabii anamda suç vardı ya. Değil mi, anamda suç yoktu. Onda da vardı. Ben de onları kırmıyordum gene. Ha.
Peki eskiden yokluk çok muydu? Sen hiç yokluk gördün mü?
Gördüm ya, gördüm, iyi görmedim. Burada ekmeği bulamıyorduk. Nohut ekmeği yiyorduk, mısır ekmeğini yiyorduk. Pasa ekmeğini de yedik, pişirdik, yedik. Ha, bunları gördüm. Hı.
Peki yardımlaşma var mıydı? Komşuluk ilişkileri nasıldı?
İyiydi. Kapı komşular iyidir. Abi şimdi kapı komşular benden razıdır. Ben kimseye zarar vermedim ki. Hı.
Böyle geliş gidişler var mıydı?
Ha, vardı.
Devam ediyor mu hala?
Ha. O işte. Başka bir şey yok işte.
Peki yaşlılık nasıl? Zor mu?
Zor ya, kolay mı? Ha.
Gençlik yıllarını özlüyor musun?
Yok. Üzülür mü para etmez? Üzülse de ne?